Herkese merhaba, kanala ve videoya hoş geldiniz. Bugün yirmi Eylül'deyiz. Saatlerimiz sekiz yirmi beş. Sabahın köründeyiz. Bir ders çalışma vlogu açmaya karar verdim. <laughs> Çünkü gerçekten artık çalışmaya devam etmem gerekiyor. Yani şu ana kadar yaptığım şey sadece tarih. Yani bir tek onda istikrarlı olabildim gerçekten. Orada da neredeyim biliyor musunuz? Hatta şöyle yaptım. Şu pandayı buraya koydum. Kaldığım yeri buluyorum. Ahmet Hoca'nın kaynağından. Şu anda on yedinci yüzyıl ıslahatlarını bitirdim. Ve on sekizinci yüzyıla geçeceğim. Gerileme dönemi var ya, oraya. Ve şöyle bir şey var, çok hoşuma gitti yine. Buraya tik atıyorum ya, bakın az kaldı, bu son üçüncü sayfa yani. İlk kamp bitiyor yani. E, bu bittikten sonra bir iki hafta ara verecek hoca, hani yetişemeyenler vardır diye. Ondan sonra da şey olacak. Ee, bir inkılap kampı yapacak sanırım. O ne kadar sürer hiç bilmiyorum <laughs> ama o da böyle sürer herhalde. Ve ben e, bugün az önce, <laughs> onu da atacağım biraz. Yani siz bunu izlediğinizde ben atmış olurum. Ee, gidip Instagram'a video çektim. <laughs> Instagram'a da el atıyorum. Hatta oradan sizden e, tavsiye istedim. Çünkü ben tarihte ikinci bir kaynaktan hani baştan tekrar mahiyetli test çözmek istiyorum. E, şu iki kaynağım var elimde. Biri Celal Hoca'nın, biri Ramazan Hoca'nın kaynağı. Hangisinden tekrar kitap olarak devam etsem onu sordum. Aslında benim gönlüm şu anda Ramazan Hoca'nın kaynağından yana. Ama yine de size sorayım istedim. Çünkü şey, hani burada mesela bir test var, hemen arkasında cevapları var. Ama Celal Hoca'nın kaynağında e, bir sayfa test, bir sayfa cevap olduğu için biraz ne bileyim şey oldum ya. Ama tabii ki hepsini çözeceğiz yani. Sadece sırasını şey yaptım. Neyse, bugün e, tarihimiz yok. Neden? Çünkü bitti. Normalde yirmi Eylül'de soru çözümü vardı ama ben bunu dün tekrar edip sorusunu çözdüm. Zaten bir tek bunu yaptım çünkü video falan çektiğim için e, edit medit derken çok işim vardı. Onu da biraz anlatacağım kanala. Yani bundan önceki videoyu bugün yüklüyorum aslında. Ee, şöyle söyleyeyim. yirmi üçünde on sekizinci yüzyıl Osmanlı'nın bir videosu izlenecek diye şey var burada. Yani yirmi Eylül'deyiz. üç günümüz var. Hatta iki gün diyeyim ben ona. Üçüncü gün video var çünkü. Bu iki günde ne yapmayı düşünüyorum? Yani sizle birlikte hemen onu söyleyeceğim şimdi. Ben <laughs> hala o ikinci adımdayım. Ama ikinci adımın sonundayım en azından. Ee, onu, bunu bitirmek istiyorum bugün. Bugün ikinci adım elimden çıksın ve üçüncü adıma başlayalım istiyorum gerçekten artık. Ee, dediğim gibi hani ikinci adımın sonuna gelen herkes de şeye geçti. Ee, Bıyıklı matematik var ya, Selim Hoca, ona geçti. Ama ben inat ettim, neden bilmiyorum. <laughs> Son bir kere bir bakayım, anlayabilirsem işte bu e, öğrenme kontrol testlerinden şey yapacağım. Devam edeceğim buradan ve atölye serisine falan geçeriz. Yani büyük büyük hayaller <laughs> kuruyorum şu anda. Ee, işte bakalım bugün bunu yapacağım. Hatta birazdan e, ailem kalkana kadar.
Ondan sonra paragrafa başlamayı düşünüyorum. Ben çünkü paragrafa normalde başladım ya. Çok uzun ara verdim ve ben <laughs> unuttum yani. Hani ben dedim ki videoları izledikten sonra hemen testleri çözerim, sonra paragraf rutinimi eklerim falan. Asla öyle olmadı. Tarih dışında hiçbir şey yapamadım. Hiçbir şeyde istikrarlı değildim. Ya çünkü zaten öyle bir şeyimiz olmadı yani. İşte vertigolardan falan çıktık. üç haftadır benim başım ağrıyordu ya. Gerçekten şu an daha iyiyim ama hani tam da geçti diyemeyeceğim. Neyse. Dediğim gibi bugün o matematiği bitirmek istiyorum. Onun dışında biraz paragraf bakalım artık. Artık yani. Sonrasında sonra bakarız. <laughs> Görüşürüz birazdan. Geliyorum hemen.
Grek projesi. Rus Prensi Potemkin diyor ki Osmanlı'yı Balkanlardan kovalım. Kovalım. Büyük Bizans'ı yeniden kuralım. Onu da diyor bizim torunumuz yönetsin. Grek projesi bu. Rus Prensi Potemkin Osmanlı'yı Balkanlar ve Avrupa'dan kovalım. Büyük Bizans'ı, Roma'yı tekrar kuralım. Onu da benim torunum yönetsin. Mantığı bu. Bir tek arkadaşlar daha keyif yapıyor. Bunun kötü tarafı şu. yirmi yaşında Yeniçeri oldum. Yaş oldu elli, daha savaşa girmedim. beş aydır video izliyorsun. altıncı ay oldu daha deneme çözmedim. Onun gibi düşün. Evet. kırk dört tane video izlemişsin. Soru bankan çeyizine saklar gibi tertemiz. Aynı durum. O zaman form tutamazsın. Ara beni çok sevdiğinden mi? Hayır. Zor sevdiğinden mi? Hayır. Fiziğimin güzelliği. O çılgın jeopolitik konumum. Diyorlar ki Akdeniz'de Fransa güçlü olursa
Evet, sizi güncellemeye geldim ve neler yaptığımı, neler yapacağımı anlatacağım. Ve Türk kahvemi aldım. Biraz başım ağrıyor, o yüzden dedim ki Seda kalk ve bir Türk kahvesi yap dedim. Şimdi yirmi beş Eylül'deyiz. Ben bu videoyu yirmi Eylül'de açtım. Tabii ki orada çalıştım. Yani çalışmadım değil ama, e, bazı sebeplerden ötürü bir türlü video açı, yani çekemedim ders çalışırken. Ha bak, yirmi Eylül Cumartesi. E, hatırlıyorum o gün şey dedim ya işte ikinci bölümü de bitirsem falan. E, ben o gün, e, iki saat kırk beş dakika falan çalıştım ve matematiği ikinci adımını bitirdim. Yani Mehmet Hoca'nın kitabından biliyorsunuz. Şu anda hatta, e, üçüncü adımın yarısındayım. Yani yarısı diyebiliriz, sayılır. Altıncı ders mi öyle bir şey. İşte on altı ders var. Yarısı diyelim. Motivasyon olsun. <laughs> E, o on altı ders. Üçüncü adım. Ben işte bir altı dersini falan yaptım. Ondan da devam edeceğim. Onun dışında tarihte o gün on sekizinci yüzyıl Osmanlı'nın bir videosunu izlemiştim. Yani bu gerileme döneminin. Hatta az önce de ikinci videosunu izledim. Yani iki videoydu orası. Ve Osmanlı'yı, yani gerileme dönemi Osmanlı'yı bitirdim. Birazdan da hatta beraber testini de çözeriz. üç testi var ama önce bir konu tekrar yapmam lazım. Çünkü arada bayağı bir gün olduğu için ben ilk tarafı biraz unuttum. O yüzden test çözmeden önce mutlaka tekrar etmem lazım.
Onun dışında e, pazar günü bir şey yapamadım. Niye hatırlamıyorum şu an hiç. <laughs> Ama genelde pazarları bir şey yapamadığım için hiç şey yapmıyorum yani. Hani az da olsa bir şeyler yapacak vaktim olduğunda yapmaya çalışıyorum tabii ki. Ama genelde pazarları böyle. Pazartesi günü de çok bir şey çalışamadım. E, o gün de bir misafirimiz geldi. Biliyorsunuz annem izindeydi bu zamanlarda. O yüzden annem dedi ki son hadi bir misafir çağıralım falan filan. O yüzden hatta e, misafirimizin kızı da K P S S'ye girecek ön lisans. Biraz onunla K P S S'yi konuştuk falan. Onun dışında o gün şey yaptım. İşte bu üçüncü adımın e, bir videosunu izleyip on altı sorusunu çözdüm. Yani bir test. O yüzden yirmi dört dakika çalışmış oldum onlar gelene kadar. Çünkü onlar gelene kadar bir de biraz hani hazırlık da yaptığımız için o gün o yüzden o kadar az çalışabildim. Akşamına da açık konuşacağım şey izledik. Dedim hadi madem annemin son günü falan. T R T birde bir dizi vardı. Cennetin Çocukları'nın bir şey. Onun ikinci bölümünü izledik. O da öyle geçti. Ondan sonra salı günü, yani yirmi üç Eylül'de çok güzel uyandım. Ondan sonra sabahın köründe yedide falan dedim ki beni uyandırın. Ondan sonra uyandırdılar sağ olsunlar babamlar. Ben kahvaltı etmeden böyle bir saat falan çalıştım. Matematik. Bütün gün matematik çalıştım. Sadece matematik çalıştım burada. üç saat on dakika toplam. Neyse. E, rasyonel sayıları çalıştım. beş videosunu izledim. seksen sorusunu çözdüm. Ama tik atmamışım. Neden? Bak şimdi gözüm takıldı. Şuna bir tik atayım. Heh. Heh, tamam. Ondan sonra işte kahvaltı ettim. Biraz ortalığı topladım falan filan derken bir baktım saat iki olmuş. Bir şeyler bir şeyler oldu. Yani aslında çok da bir şey olmadı da bir türlü oturamadım masaya ve saat üç dört gibi falan oturdum. Kalanını yaptım. Yani bir buçuk saat falan daha çalıştım gibi bir şey oldu. O gün de öyle geçti. Ama matematik adına güzel geçti. Ama hani erken kalktığım için gerçekten daha fazla çalışabilirdim yani. Onun dışında yirmi dört Eylül çarşamba, yani dün. Ben, e, önceki gün erken kalkıp böyle çalıştığım için ve bundan önceki şeylerde de başım çok ağrıyor dediğim için size hatırlarsınız. Şöyle oldu. Uyudum. <laughs> Yani nasıl uyudum? Ee, saat kaçtı ben kalktığımda? onda falan, dokuz onda zor kalktım ben dün. Ama dedim ki neyse olsun. Biraz kendime vakit verdim. Çünkü cidden aşırı aşırı başım ağrıyordu benim. Ve bunun stresten olduğunu yeni fark ettim. O yüzden dün çalışmadım sabah kalktığımda. Sonra böyle akşam altıya doğru oturdum. Ne yaptım biliyor musunuz? Ee, tarihten bugün bitirdiğim videoyu izlemeye başladım. Hatta buraya da not aldım ama, e, dün bitti olarak saymadım çünkü on yedi dakikası duruyordu. Ama yine de o bir saat izlediğim kısmı, yani normalde <laughs> video kırk yedi dakikada hoca işte bazı şeyleri yazın dedi bu sefer. O yüzden yazdığım için uzun sürdü. on yedi dakikayı otuz dakika dinledim mesela, öyle yani yazarak biraz şey oldum.
Ondan sonra o bir saati de ilave ettim. Sonra e, indeks hocaları biliyorsunuz şey açmaya başladı. E, soru çözüm yayınları. Bu arada onlar gerçekten çok hoşuma gitti ya. Ben normalde hani ders videolarını dinlemiyorum ama soru çözümleri aşırı hoşuma gitti mesela. O yüzden e, niyetim o yönde. Tarihi, Türkçeyi bir de vatandaşlığı almak istiyorum soru bankalarını. Tabii vakti geldiğinde. Onun dışında vatandaşlıktan Emre Hoca soru çözüm yayını yaptı. O kırk yedi dakika sürdü. İşte Berk Hoca kırk üç dakikada yayını bitirdi falan. İşte temel hukuk bilgisinden on soru çözdük. Onun dışında Berk Hoca'yla da cümlede anlamdan on iki soru çözdük. E, Berk Hoca cümlede anlamdan çıkmış soruları çözdü ama Emre Hoca kendi hazırlamıştı sanırım. Bir de ben önceki gün işte matematik çalışmaktan şey yapamadım. Tarih canlı yayını vardı. Onu izleyemedim ve e, Aydın Hoca'nın dışında e, Berk Hoca bir kaydediyor. Emre Hoca kaydetmedi. O yüzden ve onlar zaten hani birkaç gün sonra siliniyormuş. Umarım şu anda silinmemiştir. Çünkü ben daha ikinci haftanın soru çözümünü izlemedim. Aydın Hoca inşallah silmemiştir. Ona bakacağım. Onun dışında bugün yirmi beş Eylül Perşembe. Tarihten on sekizinci yüzyıl Osmanlı gerileme döneminin bir videosunu tamamen bitirmiş bulunuyorum. O yüzden tıklıyorum hemen. Şimdi bir an birazdan konuyu tekrar edeceğim. üç testini çözeceğim. kırk sekiz soru var üç testte. Ondan sonra da aslında vakit kaybetmeden şeye geçsem diye düşünüyorum. Aydın Hoca'nın tarih şeyi var ya. Canlı yayını kaydetmişti. Onu izleyeyim. O da bir saat çünkü. Bir de ben e, bu haftaki Ahmet Hoca'nın Eğit Akademi'den canlı yayınlar oluyor. İşte hediye verdiler. E, hafıza tekniklerini alınca dedim ya. Onun ikinci haftasını dinleyemedim. Yetişemedim. Çünkü beynim akmıştı artık böyle matematikten. Uyudum. Ondan sonra şimdi de işte istiyorum ki şey yapayım. Tarihleri dinleyeyim. İki tarihi. Ama Ahmet Hoca'nınkini dinleyebilir miyim bugün emin değilim, ona bakacağım. Çünkü e, bir sürü bir sürü planlarım var. <laughs> Hepsini yetiştirmeye çalışıyorum falan. Bakacağız. Bu arada sonunda ben bu çek bunu bu videoyu açtığımda konuşamıyorum. Bu videoyu açtığımda o gün Kitap Seç'ten sipariş verdim. Ne sipariş verdim onları da söyleyeyim. Gelince gösteririm. Yani birkaç güne gelir umuyorum. Yani bu videoda olmasa başka videoda gösteririm. Pratiko'yu aldım. Sanki vatandaşlığa başladım. Of. <laughs> Onun dışında hafıza teknikleriyle tarihin kitabını aldım. Bir de şey aldım. Parla serisi. Dil bilgisi ve paragraf. Onları aldım. Onun dışında o yedi iklimin şeyi gelecek. Bir de not defteri gönderiyorlar yanında. Hani bir şey post-it oluyor ya, onlardan hediye gönderiyorlar. Onlar gelecek. Onları işte az önce baktım, kargoya verildi diye mesaj gelmiş. Teslim tarihine bakıyorum yarın. Sen bir hafta kargoya vermedin. Nasıl yarın? <laughs> Neyse bakalım ne olacak.
Ee, ama şöyle bir şey var. İlk defa Kitap Seç böyle bir şey yaptı yani. Ama şeyde yayınladı yani. Hani çok fazla sipariş aldığımız için bir müddet sipariş almayacağız dedi. İşte bugün Perşembe, Pazartesi yayınladı bunu. üç dört gündür şey almıyor yani, sipariş almıyor. Anca yetiştirdiler. Bugün de siparişi açmışlar zaten. Sipariş verebiliyorsunuz. Ama mesela yedi iklimin o kitapçığı var ya, o tedarik aşamasında diyor. Bir de e, ben yine sepet yaptım. Çünkü matematik falan koydum içine. Sanki yedi adımda bitti. Ama hani orada dursun bir de uğraşmayayım diye. E, o da tedarik edilmesi şu kadar şu kadar gün sürer diyor. Demek ki yedi iklimin şeyleri falan da ellerinde yok. Bilmiyorum. Neyse. Her şeyi de göstereyim son olarak size. E, bu tarih kampı artık bitiyor. Bakınız şöyle. Şu kırmızı olanlar dinlenecek kalan videolar. Diğerleri testler. Testleri çözeriz. Onlarda sıkıntı yok. Ama hiç M E P testi çözmedim. Onlara da bakacağız. En son. Hmm, onun dışında şunu bitirdim işte yeni. Sonra M E P testini atlayıp şunu çözeceğiz ve direkt videoları izlemeye başlayacağız. Bu arada ben hedefime şey yazmıştım. Avrupa Tarihi Özeti videosunu da izle. Ee, kalanları Ekim'de izlersin demiştim. Ama hoca planda şöyle yapmış. yirmi dokuz ve otuz Eylül'e de üç tane e, dağılma dönemi videosu koymuş. O yüzden e, Eylül ayı bitmeden o üç tane dağılma dönemi videosunu da izlemek planlarım arasında. Ve Avrupa Tarihi Özeti videosu Allah'tan yarım saat. Çünkü kitapta o kadar çok bilgi var ki ben dedim bu yarım saat nasıl sığdı yani. Ondan sonra da Türkiye Demokrasi Tarihi Fikir Akımları diye bir tane video var. Ondan sonra zaten direkt yedi tane testi çözüp tarihi bitiriyoruz. Ama şöyle biliyorsunuz tarih inkılap kısmı var. Şu an biz sadece genel tarih kısmını bitiriyoruz. İnkılap kısmına da bu bittikten iki hafta sonra hoca başlayacağız dedi. Bir de şey yapıyormuş bu arada, onu da söyleyeyim. Ahmet Hoca dedi ki, dedik derken ya zaten <laughs> kanalda olan herkes görmüştür de ben gene söyleyeyim. Ee, yine ücretsiz böyle deneme tarzında bir şey hazırlıyormuş. P D F olarak ben size atacağım dedi. E, oradan çözeceğiz dedi. E, çözüm vid-, videosunu da YouTube'a yükleyecekmiş. Güzel bir muhabbetti. Sizi güncellediğime göre şey yapayım. Ben önce bir tekrar edeyim. Sonra sizle birlikte şey yapalım. Testini çözelim. Testi çözerken açayım ama gideyim önce bir tekrar edeyim. Sizin çalışmalarınız nasıl gidiyor? Biraz bahsedin ya, merak ediyorum burada. <laughs> Tarihi nasıl ilerletiyorsunuz? Çünkü gördüğüme göre sadece ben böyle çok az kişi benimle birlikte bu kampı ilerletiyor. Neden öyle oldu anlamadım. Herkes bana diyor ki sen tarihi fulleyeceksin. <laughs> İleride olduğum hepsini anladığım anlamına gelmez. Bunu söylemek isterim. Mesela ilk konuları falan unuttum. Yani onları aşırı acil şekilde tekrar etmem gerekiyor. Falan. Öyle yani. Genelde herkes ilk konulardaymış. Kimse daha Osmanlı'ya gelemedi. Bekliyorum, gelin. <laughs> Yani çünkü cidden iki hafta bekleyeceğiz ya. O arada gelin yani. Bekliyorum. <laughs> Evet, testleri çözdüm. Gördüğünüz gibi siz de bir test çözdük. Ben sizden sonra iki test daha çözdüm. Geldim. Saatlerimiz şu anda altı ve annem gelecek şimdi. O yüzden artık bir ufak mola. Sanki bugün ne kadar çalıştım ama gerçekten tarih çok beyin yakıcı. O yüzden biraz gerçekten mola vermem lazım. Normalde ben bugün şey de düşündüm aslında. Ya dedim işte testi olmayan bir konu var. Şey, e, Avrupa tarihi özeti videosu var. Onu da dinlerim yarım saat sonuçta falan dedim ama şu an asla benim öyle bir şey almaz. Anlamayacağım için de dinlememin bir şeyi yok yani. O yüzden bir yemek yiyip gelirim. Sonra da ne yapacağıma bakarım. Şu an matematiği de kafam almaz herhalde. Bilmiyorum. Bir gerçekten mola vermem lazım. Buna <laughs> şey yapabilmek için, karar verebilmek için. Onun dışında şu anda genel tarih kısmından sadece on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı kaldı. Yani dağılma dönemi. Gerçekten dağılmaya gelene kadar mahvoldum. <laughs> Ee, şu Osmanlı yıkılsa da kurtulsam. <laughs> Gerçekten imdat yani. Bugünlük, daha doğrusu şimdilik böyle oldu. Akşam bu videoyu kapatırım diye düşünüyorum. Çünkü yine aşırı uzun olsun istemiyorum. Onun dışında başka bir video açtığım zaman, yani bunun hemen sonrasında, e, kargoyu da gösteririm ki şu an gelmedi zaten, sadece gelecek mesajı geldi. İnşallah e, diğer haftaya ulaşmadan biz kargo gelir. Ki şu anda daha Perşembe günündeyiz ama bakalım. Cumartesiye kadar gelseydi iyiydi. Birazdan görüşürüz. Bittim. Mahvlardayım. Mahvoldum. Evet. E, sizi en son bıraktığımda ne yapmıştım biliyor musunuz? Hemen söylüyorum. Size dedim ki on sekizinci yüzyıl gerileme döneminin bir videosunu izledim. Sonra konu tekrarı yaptım ve üç testini çözdüm. Sonra yine aynı gün Avrupa Tarihi Özeti videosunu izledim. Ama e, tekrar etmem gerekiyor. Şimdi onu tekrar edeceğim ama videoyu kapatacağım. Ondan sonra da on dokuzuncu yüzyıl şeyine geçiyorum. Osmanlı'ya geçiyorum. İşte böyle. Bu videoda böyle oldu. Biraz e, size çekmeyi, ya çekemedim aslında. Unuttum değil de gerçekten çekemedim yani. Ama yine de üstüne konuştuk kahve içerken. <laughs> E, siz nerelerdesiniz, ne yapıyorsunuz? Bana yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz.